Özel değişkenler. Özel değişkenler nelerdir ve nasıl kullanılır? Özel değişkenler, belirli kişiler için belirli anket bağlantıları oluşturmanıza yardımcı olur. Böylece katılımcılarınızı kolayca bölümlere ayırıp toplanan verileri bu bölümlere göre filtreleyebilirsiniz. Burada müşterilerimden üç e-posta adresi ve iki telefon numarası var. Anketimi bu üç kişiye e-posta yoluyla ve bu iki kişiye mesaj yoluyla göndermek istiyorum. Öncelikle burada kaynak, telefon numarası ve e-posta adresi değişkenlerini tanımlayıp daha sonra bunlara değer atayacağım. Tüm bu işlemleri bir Excel dosyası yükleyerek yapabilirsiniz. Böylece sonuçlar sayfasında anketi her yanıtlayanın hangi kaynaktan cevap verdiğini görebilirsiniz. Bir A P I anahtarı isteyerek C R M sisteminizden istediğiniz kadar bağlantı oluşturup bunları mail veya S M S panelinize geçirme işlemini otomatikleştirebilirsiniz. Başka sorularınız varsa destek et porsline nokta com adresinden bize ulaşın.